Diplomasinin yeniden kurgulandığı Antalya Diplomasi Forumu ikinci gününde de tüm hızıyla devam ediyor. Konuklar diplomasinin yanı sıra teknoloji oturumlarına da katılabiliyor. Günün en dikkat çekici oturumlarından biri de Metaverse oturumu oldu. Bir yandan bu oturumlar devam ederken diğer yandan Türkiye'nin yerli markalarının tanıtım faaliyetleri yapılıyor. Antalya Diplomasi Forumu'nun gerçekleştirildiği kongre merkezinde en dikkat çekici noktalardan biri de 397 görsel eserin sergilendiği diplomasi tüneli. Antalya'ya gelemeyen takipçiler de unutulmadı. Diplomasi Forumu'nun internet sitesinden tüneli gezmek mümkün.